Halife diyor, yani son varlık. Halife Arapçada en son gelen demek. En son gelen.
Ha, bunu bir açalım hocam. Şimdi halife deyince
En son geldi mi son varlık ve bundan sonra bitti. Başka bir tür gelmeyecek. İnsan kıyamete kadar bu varlık gidecek ama bu varlığın bir amacı var. Bu evrende, bu dünyada bir amacı var. Ve insan olarak bu amacı gerçekleştirebilir. Beşer olarak değil.
Mutasyona uğramaz mı hocam? Mutasyona.
O hocam onu tartışırız ama şu beşer konusunu açmadım.
yalnız hocam şu halifeyi ona gel, tamam.
Ona gelmeden.
Şu beşeri bir açalım yalnız.
Beşeri söyleyeyim. Beşeri söyleyeyim.
Halife ile ilgili de birkaç sorum olacak.
Tamam.
Çünkü halk arasında farklı biliyorsunuz.
Onu tartışırız.
Ama beşeri bir anlayalım
Onu
Evet.
önce de.
Hı hı.
tartışırız ama beşer açıkta kalmasın. Hazreti Adem ruh üflenmeden önce, yani kendisinin farkında olmadan önce Kur'an-ı Kerim onu beşer olarak ifade ediyor. Ne demek bu? Diğer varlıklardan fazla farkı yok. Biyolojik olarak var. Mesela bir koyunun bir inekten biyolojik farkı var. Beşerin, yani dik yürüyen varlık. Kur'an-ı Kerim'de söylüyor. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي كَبَدٍ. Biz insanı dik yürüyen varlık olarak programladık.
Homo erectus.
Homo erectus.
Homo erectus. Evet.
Dik yürüyen varlık olarak planladık.
Evet.
Fakat dik yürüyen varlık olmak tek başına sizi diğerlerinden ayırmaz ki. Tamam, öbürü de sürünüyor. Yani yılan da sürünüyor. Ne yapalım? Sen dik yürüyorsun da ne olur?
Goriller de belki kalkabilir.
Ya, goriller de dik yürüyebilir. Ayı da bazen dik yürüyor. Çok affedersiniz.
Dikiliyor. Evet.
O zaman dik yürümek değil mesele. O yürüyen varlığın programı önemlidir. O programlamanın adı genetik olarak kodlamadır o. Ruh dediğimiz şey odur. O ana kadar, o kodlama gerçekleşene kadar insana, Adem'e Allah beşer diyor. Ondan sonra insan adını veriyor. O son aşamadır ve başka hiçbir varlığa böyle bir isimlendirme yok. Yani ruh üfledim sadece insan için kullanılır. Onun dışında bakın Kur'an-ı Kerim'de Mü'minun suresini okuyabilir izleyenlerimiz. Mü'minun suresinde insanın 7 yaratılış aşaması anlatılır. Bütün varlıklarda, taşında, toprağında hepsinde aşamalar aynıdır. İnsan 7.
Vahyettik canlılara, diğer canlılara ifade Kur'an-ı Kerim'de işte arıya vahyettik diyor mesela.
aşamayla ruhla ayrılır. Yani şöyle, mesela gökleri yaratırken anlatıyor tek.
Bu. Evet.
Hepsine belli misyonlar yüklüyor ama birer programlama onlar. Robotik dediğiniz gibi hocam. Sadece insana beşer aşaması tamamlandıktan sonra kendi yağıyla kavrulsun, kendi yaşam dinamizmini kendisi kursun.
İrade bahşetmiş galiba, değil mi?
İrade, özgürlük, sorumluluk, insan olmanın şartları. Yine Kur'an ifadesiyle emaneti ona yükledik dediği emanet eşittir insan olmanın şartları. Bütün bunlar o ruhla. Ruh Bir küçük nüve içinde her şeyi barındırıyor. Yani dolayısıyla
Yani ruhu canlılıkla sadece nitelemek bir,
yok, canlılık değil. Yok değil.
Yani
Eksik olur.
evet, çok eksik olur.
animus, Latinlerin animusu değil o.
Değil hocam.
Evet.
Değil.
Başka bir şey değil.
Anima değil. Sadece Aristo'nun o, yani canlı değil.
Ama enteresan mesela ruh deyince genelde hemen bizim aklımıza işte canlı kılan ne ise o
Canlı değil.
Ama o galiba biraz o şeyden, batıdan, Yunan şeyinden gelen.
nefes, can.
Biraz batı, biraz batı.
İşte psühe şeyi, eski Yunan'ın psühe dediği şey.
Bir de şimdi ölen insan için ne oldu diye soru soruyoruz.
Nefes çıkıyor.
İşte ruhunu teslim etti diyor. Ruhunu teslim etti diye halk diyor ya da canı çıktı, aynı şeyi kastediyor. Beyin ölümü gerçekleşti diye de iki doktor rapor veriyor.
Ölümü.
Aynı kapıya çıkıyor. O ruh çıktı demiyor. Beyin ölümü gerçekleşti diyor.
Şimdi ex oldu diyorlar.
Eks oldu diyor ama o rapor olmadan eks olmuyor.
<laughs> Evet.
Hocam iki tane cerrahı, iki beyinci <laughs>
Rapor lazım. <laughs>
Tekrar hocam şey.
onlar rapor vermeleri.